Walcott. Walcott önünde kaldı top. Ceza sahasında Walcott. Şut şansı, müthiş bir gol! Robert Lewandowski topun başında. Ospina ile karşı karşıya. Robert Lewandowski ters köşe. Arjen Robben. Lewandowski. Top Robben'in önünde kaldı ve Robben topu aldı. Şimdi geriye dönmeye çalışıyor Arsenal. Douglas Costa. Costa'nın çalımı. Costa vurdu. Çok rahat bir gol. Çok özelliği var burada. Çok basit bir top kaybı yine savunma arkasına doğru. İki oyuncu hareketlendiler. Vuruş. Top ağlara gidiyor, gol. Pan adamdan bahsediyor genellikle bu destek. Şimdi Costa'ya doğru pas. Savunmada derinlik yine yok. Arturo Vidal beş bir.
Koulibaly'den iyi pas. Marek Hamšík çok güzel geldi Napoli. Gol pozisyonu var, top ağlarda gol. Kadar. Ee, çok büyük sıkıntı yaşayacağı kesin. Orta geldi. Ramos vurdu kafayı, top ağlarda gol. Bir köşe vuruşu daha. Yine Kroos yaptı ortayı. Bir kafa daha, yine gol. Marcelo şimdi Ronaldo'yu buldu. Cristiano Ronaldo'nun vuruşu. Dönen top, üçüncü gol.